Oy, Gattouz Nidalisi. Can I O T P? Can I O T P ne demek?
Benim de Nidalee piki gönderme abi.
Yapalım istiyorsan bir Renekton Nidalee.
Yok abi ya.
Ha, dur, o zaman kanka ben de o zaman şunu çıkartıyorum Oğuz.
Booster çarımızı alalım ya. Sende yok be abi ya, ne şeyini.
Aa. Oğlum ama yani Shen bence gerçekten en güçlü top lane kanka.
Bence de öyle ama A P gerekebilir bu maç.
Öyle mi diyorsun?
Lal olaydım.
Kör, kör olaydım. A P gerekebilir. Millet A P top ne oynuyor ki bir bakayım ya.
Rumble, Cannon.
Rumble var mı ki kanka? Sen mesela scrim mikrim atıyorsun ya, görüyor musun? Nerf yedi ya, ben hiç görmüyorum artık mesela.
Oynanıyor ya bence hala.
Hala o oynanıyor diyorsun.
Benden. Ryze olabilir. Senin Ryze fena pisti ya geçen.
Ryze fena değildi de Camille'e karşı bilemiyorum ya. Camille bait gibi ama ne alacağız abi ya biz? Şunu alsam ne olur kanka? Ayıp olur mu sana?
Bana niye ayıp olsun abi? Sen pişir işte.
Hı? Nasıldır acaba Camille? Camille'e karşı fena olmayabilir ha. Bilmiyorum ya o.
Ben de çünkü gerek kötü. Vlad belki.
Yo ben Vlad hayatta oynayamam.
Tamam ilk olsun abi.
Ya yok kazanalım ya, Gragas oynayalım. Gragas Cask Breaker. Arctic Ops. Ya vallahi keşke Jax Max oynasaydım. Niye ben böyle bir tribe girdim? Gragas diye. Çünkü Gragas'ım da hiç iyi değildi. Phase Rush mı orası?
Kebili tutsa yeter abi ya.
Emil'in bacısını s**eyim sen rahat ol.
Bizim bot pickleri iyi. Ben yardımsever oynayacağım maç. Geliyorum.
Ah tamam kankam. Ne yapsak çetim ya? Hiç vallahi.
Şuna bak, duo benim win'e basmıyorlar ama. <laughs>
Kör, kör olaydım.
Bu arada Uğur abinin en çok win rate'i ben de yani. Onu da bir ayıktırayım şimdiden de.
Bilmezler kanka, bilmezler. Onlar ilk maçın beytini yediler kanka. Elimize at, attık şey gelmedi ya, emanet bulunun orada.
Olur be abi.
Dün şu Riven'i götün mid lane'e yolladığım Riven hatırlıyor musunuz çetim? Adamı götünden lane'i bıraktı kanka. Döl, döl olaydım.
Döl olaydım.
Bu şarkıyı öyle bir edit yapma işi. Baki Hanma geldi karşıya.
Ken. Inland Cube var abi. Oha.
Girdi mi? İnşallah yanlışlıkla flash atmam yine ya. Bu dünya başımı döndürüyor.
Hecarim. Ama iyi bilirsin abi bu Hecarim'i.
Biliriz biliriz kanka. Bilmez miyiz?
Aslında buraya Udyr çekecektin ya abi. Phoenix Udyr.
Of döne döne kanka. Alevler çıka çıka. Hı.
Ben bota pet diyorum abi bu maç.
Tamam kanka.
Bozar mı?
Bozmaz. Sen nasıl istiyorsan.
Early'yi bencil, sonra yardımsever.
Tamam bro.
Böyle maç ön, öndeyken böyle FIFA'da şey yapıyorsun, defansı çekiyorsun ya.
Ha, o tarz mı?
O tarz. Heh.
Tamam bro.
Aynen öyle.
Sıkıntı yok. Ben taşıyacağım bu oyunu, sen rahat ol. Bir solo kill almama bakar yani bu iş. A P A P ya. Tank oynamam. Phase Rush oynamak istemiyordum aslında da. Neyse çok kötü değildir. Skin'in göt çatalına baksanıza. Böyle level beşleri falan görürsek harika olur ya. Anladım. Yaptım hareket. Tavuk ne skill açtı?
Plating ya kanka.
Burayı açmış.
Bir şey olacak. Çıkalım ben. Hissederim.
Ya bu. İyi.
Yeah!
İşte bu. Ay karımı de ne özlemişim ya.
Öyle ya atarsak.
Uğurcular domalım bakayım.
Güzel.
Ya. Abi solo kill gelir mi be?
Yok ya, herifte daha ignite falan var. Zor yani. Anası falan yok
Odoya yaptığın gibi hadi.
ama.
Sıkıntı yok. Riven geldi abi, Riven.
Ben öleyim ya.
Oy. Söylemedi.
Adam ignite de attı. Bayağı iyi oldu. Ah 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 Lee Sin. <laughs> Oh be, bu sefer şans bizim yanımızda Oğuz. Ben atıyorum T P'yi ya.
Al abi.
Vallahi bu sefer şans bizim yanımızda. Çok mutluyum.
O baktık mı ya?
Vallahi bu adam burayı şey isteyecek kanka.
Abi böyle tutuyormuş gibi yap abi. Şu an koşuyorum.
Dur bakayım, ben onun E'sini alacağım kanka.
Yardımsever oynuyorum. Tutuyorum. Abi orada açacak ya.
Ee, yok yok çık çık.
Ben kodum. Yine doğru.
Çok minyon var ya.
Bir T P'si var.
Çalışılır risk al ya.
İsim burada abi. Sonra play geldi.
Ben öldüm mü? So sad. Karşıda T X diye bir çar varmış. Direkt şuna mı rushladık ya? Ya giden wave'e bak abi ya.
Fazla play.
Ananı bacını. Hadi ben bir ayıktırsan keşke kanka ya.
Ya bir de adam hiç.
İyi. Güzel güzel, tamam. Onlar tapa biz bota yaptık.
Bizimki daha worth ya. Biz üç öldürdük.
Evet. O parkta kapattık ha.
Ama deneyeceğim ya. Dikkat etsene abi Lee Sin'e.
Tamam.
Ha burada Lee Sin.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Aldım bir tanesini. Şunu da Lee Sin'i.
Dövelim onu, dövelim.
Ölmesi lazım ama ya. Burada adam.
Ben gelmiyorum.
Öldü öldü. Mal ama. Bir de Lethality oynuyor ha.
Ne diyorsun Oğuz?
Buradayım abi. Ee, bombala onu. Var mı? Enti. Ben jungle'ımı döneyim de.
<laughs> Tamam kanka.
Sıkıntı yok, iyiydi ya. Biraz da arkasına gelse şey oha olacaktık.
Enti enti. Babak olacaktı değil mi kanka?
O he, o enti yani.
Dive mı?
Ay ya yapmamam lazım, yapayım ya. Umurumda değil, geliyorum bekle.
Ama kanka free kill olabilir yani.
Dur dur dur. Geldim geldim geldim. Bak bak golemin küçüklerini bile almadım abi. Yardımsever oynuyorum.
Ya yok yok Oğuz.
Gel gel. Dur abi dur.
Oğuz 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 bekle bir combo atayım.
Abi bırak Oğuz. At abi artık. Tamam.
Tamam bekle T F T F T F.
İyisin.
T F.
Tamam çıkıyorum. E gayet iyi abi.
T F ultisi aldık kanka.
Daha ne yapayım?
Tamam. Aa, tamam bakayım.
Oo, gidiyorum. E, tamam daha ne?
<coughs> Aha. Abi nasıl kaşınıyorum ya. Ölsem mi?
Abi red'i alıp bir daha geleceğim.
Tamam. Şu canı falan da nasıl bir be kanka elemanın. Ya bu base atar ya.
Attırma abi. Uçacağım şimdi. Yandan.
Aa öldü öldü kanka gel gel.
Aa, tamam tamam geliyorum.
E'si yok gel gel. Gel gel. E'si yok E'si var var ultisi var.
Ultisi var mı?
Ne koyayım.
Yemiyorum kuleden hasar.
Bekle bekle.
Ben o çocuklu yaptım abi. Ya, neyse sıkıntı yok ya. Bırak abi gitti vallahi. Boş ver. Abi gitti.
Bomba!
Oğlum.
<laughs> Aa!
Yeah. Abi oynadın oynadın. O seni öldüremez abi. O adam öldü abi.
Anam herif ölüyor da.
Adam öldü. Adam ölüyordu ha.
Bombayı nasıl koydum herife koyayım ya. Phase Rush'ı var ya biraz erken çalıştırabilsem. Ya o Sivir ne arıyor kanka burada? Güzel güzel. Pike Pike Pike.
Artı yazar. Pike. Ne Pike?
Pike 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 Pike.
Pike.
Helal. <laughs>
<laughs>
Sivir harbi nereden çıktın koyayım ya.
Ya abi Sivir'e bir W Q attın, adamın üç yüz canı kaldı, gördün mü?
Adam çok zayıfmış ya. Ben hiç ayık değildim bu arada.
Allah.
Biraz inanabilirdim belki. Keşke biraz inansaydık ona. P G B Kayn Nokia. Bu piçin zilyonu nerede ya?
Bilmiyoruz. Bana ulti attı boşuna. Nasıl da yok. Zilean bot.
Sivir no R.
Herifin file. Oo, Camille T P attı abi buraya. Ben de böyle.
Ne alemdesin? Hadi lan Oğuz. Helal.
Neyse aldım da. F F ne yazıyorsun? Oros tövbe yarabbim ya. Lee Sin'in itemlar bok ya abi.
Trollüyor ya. Mahmut Dölak build'i yapmış kanka salak.
Vallahi Mahmut Dölak Lee Sin build.
Kamil nerede ya? Şu plate'i alacağım da.
Öldü abi. T P'si de yok.
Tamam uzadım.
Ultisi de yok. Şunu full stackliyorum abi.
Beybek direkt direkt, direkt gelecek kanka.
Tamam. Geldim. Başlayabilirsin. Flash'ı yok değil mi?
Yok.
Bunu bilmiyorum.
Bomba.
Oy. Oğlum bariyer bariyer basıyorum mal ama.
Yani.
Tamam benim şey de bitti. Güzel. Millet birileri burada herhalde kanka ya. Ali tam kimse yokmuş.
Lee Sin'le Zilean bu tarafta abi.
Gördüm.
Yani River River'da gördüm. Lee Sin burada.
Ben çıktım ya wave'i pushlayıp.
Boş yapıyor ya.
Abi nasıl bastın C C'deyken be o oğlu seni? Hadi be.
Abi Camille geliyor sana.
Tamam. Nerede? Nerede?
Şurada şu an görüyorsun. Helal be. Harbi.
Seer nerd. Sivir no flash.
Hoca taşşak play'i geldi.
Aa, aşkından olmam deli. Aa. Ben Q'yu atıp hemen hani flash W yapmak istedim de. Adam flashladı benim şeyi. Dene dene ben de buradayım. Flash'ı yok zaten.
Ya.
Gördün mü seni?
T F ultisi.
Bak bana. Görüyor musun beni?
Herald'a vuruyorum ama.
Tamam git. Al, alıyor mu Herald'ı?
Aldım aldım.
Geliyorum.
Allah abi sen şey yap.
Tamam. Ha siktir. Öldük mü?
Adam olmuş ya. Itemları bitirmiş.
Ultisi yok adamın.
Herald'ım da geliyorum. Ben koşuyorum. Ghost'u bastım. D B Malis düştü. Aldım on K'nı oyna. Uzat Nova'yı. Bas.
Bam. Hihi.
Helal abi.
Göbeği koydum ona. Çok iyi kardeşim benim, eline sağlık.
Heavy Herald. Sen kuleye vur abi, ben arkadakine uçuyorum.
Tamam tamam bro. Ha Lee Sin Misin var ha.
Burada bir ezileceğim yolda.
Go go Ghost'lu daha mı hızlı oluyor lan Herald? Öyle bir şey var mı?
Bilmiyorum. Yoktur ya.
Kanka ben öldüm.
Değil mi?
Yo ölmedim. Yo kanka. Ah oh.
Ne oluyor abi aho?
Hop Panky. Tık. E S bro. Hextech Rocket Belt Angle mı ya burası? Da boş konuşma stilimi çetim. Her şeyimi satsam biraz da para beklesek.
Duo kendine geldi Duo.
Harbi de o ama o ilk oyun belliydi kanka.
Orada ölse işte oyun.
Şu an ikinci winimizi alıyorduk. O, kozmik gidelim ya.
Ha.
Kozmik iyidir çetim. Sanki üçlüyü bıraktı hemen uzadı oradan. Geldi. Götümü verdim kozmiği almak için. A F K değilim. Para bekliyorum iki bin gold.
Panky'ye laf edenler.
T P'm iki Oğuz'um. Oğuz'um koydum teleportayı. Bizim Riven'i s**iyorlar. Keşke Riven'e yardım etseydim.
Ya Zilean kadar uyuz bir çar.
Kanka bota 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 bota. Hey hey.
Hey, okay.
Bomba. Ya hadi be.
Uy.
Kaçacak mı? Kaçacak. Hadi lan Pyke.
Adam gözünde jet motoru var.
Pyke a**ına koyayım.
Pike pike.
Ha bir kere yapsan onu ne olur.
Ama bu
Bu ne yapıyor kanka? Oğuz bu ne yapıyor bro?
gol.
S**eriz yani.
Bu kim kanka? Ben ne zannediyor kendine? Aman.
Dopa mısın amına? At kule.
Apopis şeyi ya kanka T F'i. Biliyor musun sen Apopis T F'ini?
Adamlar F F attı.
G G. Oh be. Atmamış.
Eh, eh, eh. Dedi ama bunu yemişlerdi.
Ben Tristana'ya yardıma ediyorum. Yok buradan hiçbir şey çıkmaz ya.
Benim bende
Ama şimdi ben tek attı adama lan.
Bird.
Kuleyi alıp kaçacağım, <laughs> kaçacağım zannettim Phase Rush'la. <laughs> Worth ama.
Bird, Bird deriz ama.
Tabi tabi Sivir'e şeyi verdik kanka, gold'u resetledik mesela.
Oğuz stili yaptık.
Kule için götünü verdi Panky. dört yüz gold alıp beş yüz gold verme işi. Onu oğlum sen on dörtsün, Lee Sin on bir, onu alacaksın on beş mi olacaksın bir de utanmadan? Ha?
Vallahi geçenki Hecarim tarifesini yapıyorum.
<laughs>
Adamın bana yaptı. Ben bunu alana kadar tamam.
Şu, şu mouse'u şarja takalım ya madem oyun bedava. Oh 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 oh.
İsmi nasıl geliyor böyle? Tüp doluyor ya örümcek zindanında gibi.
Ha <laughs> tam onu düşünüyordum. Yemin ediyorum bak.
<laughs> O böyle köşeye <laughs> köşeye çekiyorsun ya abi, biliyor musun?
Şeyi izliyordum kanka, orayı izliyordum. <laughs>
Köşede. O baga sokuyorsun ya köşede. Doluyor tüpler.
Örümcekler şey olma böyle sağa sola fırlamasın diye toplayıp koyayım.
Aynı o, o aynı hissi veriyor biliyor musun?
Atakan değil mi?
He, o geliyor ya böyle yavaş yavaş.
Bomba. Oyun ama nedense hard losable gibi gözüküyor ya Oğuz.
Harbiden bir şey var oyunda.
Ama Riven de oynuyor çocuk. Ha koyayım kanka.
Geldim abi. Devam devam, korkma abi, arkandayım.
Gel gel oynadık ya buraya kanka.
Of! Abi sen bu arada bir şey değil mi? yüz on üç yüz on üç hikaye ha.
Pişirdik.
Sen, sen iyi oynuyorsun.
Ya işte kanka işi bilenler Panky ne oynadı diyor. Bilmeyenler yüz on üç ne oynadı diyor. Biliyor musun sen onu? Aslında pozisyonu ben açıyorum kanka orada.
Öyle, vallahi öyle mesela evet. Ben bu oyun rezalet oynadım ama iyi oynadım duruyor mesela.
Bazı ama yok kanka. Allah şunu da zengin olalım. Şurayı oynatan Dölkant'tır bu kadar. <laughs> Koyduğumuz zır takozu.
Panky'ye laf edenler.
Arkada Jarvan'ı görmediniz mi? A K kırk yedi Emin. Ananı s**. Lan ne oldu lan? Tristana bana zıpladı sandım. Bizim takımdaymış Tristana. Ödüm koptu. <laughs> Tristana bizdeymiş.
Ha,
Koşuyorum koşuyorum. Koşuyorum. Riven'de de T P var. Yavaş yavaş oynanır burası. Oğuz.
oynarız abi, ben bunların anasını s**tim ya. Adamın
Of of Tristana uyuma! Ya niye uyudun Tristana, ananı s**eyim ya. Uaa! Hecarim Ghost sesi. Evet arkadaşlar, giriyoruz adamlara yavaş yavaş. Tristana tam bir o. O dehle kanka onun götünü.
Hadi bayım.
Mızrağı sapla. Biter mi? Penta mı? Dandik paketten Messi mi?
Bak ya. yüz on üç öyle oje sürmeye benzemez brom siyah.
<laughs> O ojenin bir olayı varmış ama kanka, biliyor musun?
İbnelikten.
Ne vardı ya? Ronaldo da sürüyordu bir ara. Siyah oje anlamı. Erkek. Siyah oje süren erkek. <laughs>
Tüpten. <laughs> Tüpten benzin.
Ne oldu?
<laughs> Tüpten benzine geçti yazdı da bir ona güldüm. Hani böyle ara tüplü arabayı, tüplü arabayı, tüplü arabayı böyle benzine araba böyle bir canlanır ya, onu bilir misin abi?
<laughs> Ananı sikeyim ya. <laughs> Biliyorum biliyorum al.
Tüplü araba.
Ghost'lu basınca koyayım tüpten benzine geçti amına.
Ha, o böyle quadra, quadra kill yazdı ya, böyle ona güldüm. Quadra kill dedi ya böyle, orada böyle benzine geçiyor, anladın mı araba?
<laughs> Geldim geldim. Oyna. Nice re bro. Aha Pyke, hadi be oğlum bir kere akayım.
Eş yapalım ya Baron Nashor. Bir şimdi R iki.
Hadi. Gelene ultiyi koyarım.
Smite da yok ama sıkıntı yok. Smite yok da aldık gibi ya.
E şöyle beş kişi gidip bitiremiyor muyuz kanka? Çok güçlü gözüküyoruz. Aha.
Abi adamlar biraz sıkıntı ya. Bence wave'leri falan ayarlamak lazım. Sivir, Zilean falan böyle uzatıyorlar. Bir anda ölebiliriz yani. Belli olmaz. Bende de üç K gold var, geliyorum.
Baydı yani.
Sen bence, sen bence top'ı pushla abi, gelme. Oyunu bitirmeye bakalım. End, ignore Drake. Yani Drake gittir et abi, sen git top wave ayarla.
Tamam.
Ben de midden bir şeyler. Ya da burada da durabilirsin sen.
Buralarda duracağım ya ben.
Ha dur dur.
Aa bak Pyke hook bakıyor.
Bottan wave gel.
Zhonya'm var kanka.
Oynuyorum ben. Biraz fazla olmuş olabilir. Ölmeyeceğim mi? Öldüm.
Tik şeyi.
Zilean ultisi yok. Tamam bitti galiba.
Tamam tamam bitti bitti.
Yalnız fena ölmedim ha. Eşi tankladım la demin abi. Ölme, ölmedi çar.
Tamam sen de onu s*** Pyke'ın hook'a bak.
Şey Sura Sura kalkan aç açıyor ya.
Ama sende ne item var baksana ama kanka o.
Vallahi Sura kalkanı açtım gibi oldu böyle. O kara böyle bir kalkan açıyor ya.
O itemlerle ölür mü oğlum o çara? Döl kanktır burayı oynatan.
Vallahi yüz kılıç savunması.
G G.
Buz basanlar domalın.
Kanka beklemesenize ya lose basanlar. Bir çıtır beklemeyin de kanka, hızlı hızlı domalın ya. Baymayın yani. Cash out. Ödeyin hadi kanka, lose basanlar domalsanıza kanka. Ne oldu, kaybedeceğiz mi zannettiniz bir tane lose alınca? Enayiler sizi. Neyse domalttım chatim loserları. Dölkant domalttı.
Öyle olaydım.
Abi kakanı yaptıktan sonra ellerini yıkıyor musun? Aa, yalıyorum ellerimi. Siz de öyle yapmıyorsunuz mu? Label C beş Ah Yalan Dünya Central Cee Remix. Baba burada bu Central Cee'yi bile sıçırtmış ya.
Es- Russell Westbrook Q'da abi.
Resul Westbrook'un şeyine benzemeyiz ha kanka. Biliyor musunuz mu siz bu şarkıyı? Baba Central Cee'yi bile sıçırtmış amayım ya. Su içelim. Hayır! Altıma sıçtım.